Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber insan dostu köpekleri daha yakından tanımaya çalışacağız. Köpeklerin tarihi ve insanlarla olan ilişkisi oldukça eskiye dayanır. Köpekler, evcilleştirilen ilk hayvanlardan biridir. Yapılan genetik araştırmalara göre, köpeklerin ataları olan kurtlar, yaklaşık 20 bin, 40 bin yıl önce insanlar tarafından evcilleştirilmeye başlanmıştır. İlk köpeklerin insanlarla nasıl bir araya geldiği tam olarak bilinmese de, en yaygın teori, kurtların insan yerleşimlerine yaklaşarak yiyecek artıklarıyla beslenmesi ve zamanla daha az agresif olan bireylerin insanlarla yakın ilişkiler kurmasıdır. Bu süreçte insanlar, belirli özelliklere sahip köpekleri seçerek yetiştirmiş ve onları avcılık, koruma ve çobanlık gibi amaçlarla kullanmaya başlamıştır. Köpeklerin evcilleştirilmesiyle birlikte farklı türler ve ırklar ortaya çıkmıştır. Köpekler, tarih boyunca farklı medeniyetlerde farklı roller üstlenmiştir. İşte bazı önemli noktalar. Antik çağlarda köpekler. Mısır uygarlığı, Antik Mısırlılar, köpeklere büyük saygı duymuş ve onları avcılık, bekçilik ve hatta dini törenlerde kullanmıştır. Mezopotamya ve Roma, köpekler bekçi ve savaş köpeği olarak kullanılmış, ayrıca statü sembolü olmuştur. Çin ve Japonya, köpekler imparatorlar ve soylular için kutsal sayılmış, bazı türler sadece sarayda beslenebilmiştir. Orta Çağ ve Rönesans dönemi. Orta Çağ'da köpekler özellikle av köpeği olarak kullanılmıştır. Çoban köpekleri, hayvan sürülerini korumak için geliştirilmiştir. Saray köpekleri, soyluların yaşamında önemli bir yer tutmuş, özellikle küçük süs köpekleri popüler olmuştur. Sanayi devrimi ve modern dönem. Sanayi devrimi ile birlikte köpek yetiştiriciliği bilimsel bir hal almıştır. Polis ve askeri birliklerde köpekler kullanılmaya başlanmıştır. Engelli bireylere yardımcı olan rehber köpekler eğitilmiştir. Günümüzde köpekler, insan hayatında birçok farklı alanda kullanılmaktadır. Evcil hayvan, dost ve aile üyesi. İnsanlar köpekleri sadakatleri ve sevgi dolu doğaları nedeniyle evcil hayvan olarak beslemektedir. Köpekler, yalnızlık çeken insanlara psikolojik destek sağlar. Çalışan ve görev köpekleri. Polis ve askeri köpekler, uyuşturucu, bomba tespiti ve güvenlik alanında görev yaparlar.
Rehber köpekler, görme engellilere yardım eder. Terapi köpekleri, otizm, depresyon ve anksiyete gibi rahatsızlıklarda insanlara destek olur. Çoban köpekleri, sürüleri koruma ve yönlendirme görevini üstlenir. Kurtarma ve araman kurtarma köpekleri. Deprem, çığ ve doğal afetlerde enkaz altında kalan insanları bulmak için özel olarak eğitilirler. Spor ve yarışlar. Köpekler, avcılık, itaat, çeviklik ve hız yarışmaları gibi farklı spor etkinliklerinde yer alır. Köpekler, tarih boyunca insanlarla güçlü bir bağ kurmuş ve farklı roller üstlenmiştir. Günümüzde hem dost hem de görev hayvanı olarak insan hayatında büyük bir yer kaplamaktadır. Sadakatleri, zekaları ve çalışkanlıkları sayesinde köpekler, insanlığın en eski ve en güvenilir dostlarından biri olmaya devam etmektedir. Arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.